Beraber.
Merhabalar.
Başkan da gördüğünüz üzere arkadaşımla ders çalışmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Bizim trafik oldu. O zaman evet şöyle.
Lan bu tipim ne? Bunları atma, tamam mı? Kapat.
Şimdi biz okuldan çıktık. Okulda sergi vardı. Yani yine hiç ismini cinsini bilmediğimiz kişiler geldi, baktı, gitti yani. Neyse öyle baktılar geçtiler.
Hatırlamıyorum.
Benim sadece bir eserim vardı, minyatür.
Hiçbir şeyim yok.
Buraya da koyuyorum. İnşallah koyarım yani.
Yarım saat beklettiler. Hazırdık. Her şey hazırdı. Yarım saat onları bekledik. Geldiler. Yaptıkları şey bu.
Arkadaşlar merhaba, şimdi biz tabii ders çalışmadan önce bir kahvaltıya başvuruyoruz.
Bu ne Muhammed?
Şöyle sandviç yapıyoruz.
Dünyanın en iyi kahvaltısı he. Ya dur, videoyu bozma işte.
Ders çalışmamızın 4. saatindeyiz. Hala yemek yiyoruz. Şaka şaka, 4. saatindeyiz. Çok komik bir espriydi gerçekten. Size hiç görmediğiniz bir kahve tarzı yapacağım. Siz bilmezsiniz.
Bir şey söyleyeceğim.
Destekleriniz benim için çok önemli. İşte abone olun, like atın. Instagram'dan takip edin. Paragrafla başlayacağız. O zaman çözelim. İlk testi bitirdim. 2 saatte bitirdim. 13 dakikaya. 8 soru. Yani çok aşırı da değil ama olsun. Problem çözerken görüşürüz. Bay bay. Paragrafı bitirdim. 32 soru yaptım. Problemlerin ilacından çözeceğim. Yine merhaba arkadaşlar. Biz dedik ya çözeceğiz falan. Hiçbir şey çözmedik. Bir saattir oturduk yani böyle ama. Yaklaşık bir saattir falan. Şu 10 günde temel matematikten çözüyorum. Dün ben yine video çekmeyi unutmuşum. Yani unuttum. Bugün ikinci gün. Dün sadece 1,5 saat çalışabilmişim. 5 saat boyunca oturduk, 1,5 saat boyunca çalıştık. Neyse, evet paragrafa başlayacağız tabii ki de. Kahve yaptım. Yaz geldi hemen.
Sınavlardan bahsedeyim ben size. Sınavları çok güzel geçti aslında. Matematiğim çok kötüydü. Paragrafı bitirdim. Ne yapacağım? Onu çözeceğiz. Tamam, başlayalım. Benim işim çıktı. Var. Bu 5. günü bitirmeme 1,5 saattir falan bununla uğraşıyorum. Bayağı geldim. Akşam gelince onları yapacağım. Yarın da vloglarım büyük ihtimal. Şu an çok kısa, bayağı kısa oluyor çünkü videolar. Akşam görüşelim. Bir tane böcekle bakışıyoruz şu an. Şimdi neyse, işim bitti, daha yeni eve gelebildim. Saat 10.30. Bunları bitiririm herhalde. İhtimalle yarın açarım videoyu devamında. Karne günü. Mesela şu an karne günündeyiz. Karnelerimizi aldık. Onur'la takdir aldım. Ortalama 90,5. 10. sınıf ortalamam. 10. sınıfı böyle bitirdik. Yarın YKS de var. Yani bu videoyu YKS'den sonra olur ama inşallah güzel geçmiştir. Yani inşallah hepinizin gönlüne göre en hayırlısı olsun.
Milyonlarca çocuğumuz bu seneki eğitimlerini
İşlere gideceğiz tabii ki. Bugün çekiliş var. Çekilişe katılacağım. Ayrıca kitap eksiklerim var. Onları da alacağım. Şimdi biz otobüsten indik. Şimdi işlere gidiyoruz. Çekilişe katılacağız.
Ahlelele ahlelas.
Bizim de bir sürü işler var. Bunun işleriyle uğraşıyoruz. I can fix that.
Şimdi işlerden çıktık. Şöyle iki poşetimiz var. Çekilişe katıldık. Böyle. Şu an yemek yemeye geldik.
Ve beni çekme.
Burada yine insanlar yarın sınava girecek misin diye soruyor. Bu gece sabahlayacağız.
Şu gece size ne?
Şimdi Luna Park'a gidiyoruz. Evet, salıncaktayız. Nereye gidiyorsun? Bırak.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.
Merhaba. Saat 5 şu an. Sabahın 5'i. Biz film izliyoruz. Korku filmi izledik. Şimdi çok uykum var. Merhaba. Şu an deli gibi uykum var. Hani böyle konuşmama bakmayın yani. Gerçekten deli gibi uykum var. Yarın yok. Video bu kadardı. 3 gün vlogladım. Bugün 4. gün aslında. Bugünü vloglamadım. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Pevac.